Değerli dostum, değerli arkadaşım, değerli kardeşim, Kayseri Yozgatlar Federasyon Başkanımız Deniz kardeşimiz bize iade ziyarete geldi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biz gerçekten kendisini dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz olarak görüyoruz. Bir hemşerimiz olarak görüyoruz hepsinden de öte. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Biz de bir hemşerisi olarak elimizden gelen bütün desteği vermeye hazırız. İnsanlarımızın uyum içerisinde, birlik içerisinde yaşaması için güzel çalışmalara her zaman desteğiz. Nazik ziyaretlerinden dolayı da kendisine teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Kaymakam, Sayın Valim, ben de sizleri bir ailemizin bir bireyi, bir abimiz, bir kardeşimiz, bir büyüğümüz olarak görüyoruz. Ve ilk atandığınız günden itibaren Kayseri'ye bizleri gerçekten çok memnun etmişti. O zaman federasyon başkanı değildik ama federasyon başkanı olmakla birlikte de sizlerin bizlere yapmış olduğu iade-i ziyaret, akabinde bizlerin sizlere yapmış olduğu ziyaretler çerçevesinde bugün bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Bizler biliyoruz ki Kayseri'mizin en büyük ilçelerinden bir tanesinde kaymakamlık görevi gerçekten zor. Ama siz bu işi ehli ve liyakatıyla yerine getiriyorsunuz. Özellikle geçmiş dönem koronavirüs çerçevesinde, Covid çerçevesinde Kayseri'de yapmış olduğunuz, Melikgazi'de yapmış olduğunuz denetimler, hizmetler, vatandaşlara yönelik çalışmalar noktasında takdire şayan işler yapmıştınız. Bizler de bunları hep takdirle anlatmıştık. Sınır köyümüz Kozaklılı olmanız, tabii bizim de Yozgatlı olmamızla birlikte aslında ayırmıyoruz. Çünkü biz Kayseri'de hep şunu söylüyoruz. Ötekileşmeden, ayrıştırmadan bir hemşericilik derneği federasyonu adı altında çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de hem sizlerle ortak işler, sizlerin bizlere emirleri, tavsiyeleri, önerileri olması halinde bizler de bunları sizlere inşallah bizim de taleplerimiz olması halinde biz de sizlere ileteceğiz. Bu anlamda ben tekrar bizleri ziyaret ettiniz geçmiş zaman. Bizler de sizlere bu ziyaretinize istinaden iade-i ziyarette bulunmak istedik. Bizleri kabul ettiğiniz için hem yönetim kurulu adına hem de şahsım adına ve tüm hemşehrilerim adına teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun efendim.